Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Aslında ben bu videoyu çektim. Yani çektiğimi zannediyordum ama nedense telefonum kaydı almamış. Yani ben videoyu bitirdim ve tam böyle e, videoya bakacaktım işte kaç dakika kaç saniye olmuş. Tam böyle YouTube'a yükleyecektim vesaire. Bir baktım video yok. Yani kaydedilmemiş bir video. O yüzden destelerimi seçmiştim sizin için ben. O yüzden tekrardan deste seçmeyeceğim. Çünkü gelen enerjiyi size aktarmak istiyorum. E, desteleri oluşturmuştum sizin için. Bu video böyle bir video olsun bu seferlik. Çünkü gerçekten hani enerjiler e, hani çok çok da iyi gelen <laughs> enerjiler var burada. O yüzden de hani kolektife bu mesajları iletmek istiyorum. Çok da güzel bir video gerçekleştirmiştim sizin için. Birkaç gündür böyle başıma geliyor. Video çeke, ya video çekemiyorum, ya dilim dolanıyor, ya aklımdakileri tam olarak hani böyle şey e, dile getirirken böyle diyorum şunu da söyleyeyim, bunu da söyleyeyim derken böyle e, size aktarırken hani böyle bir heyecanlanma durumu da oluyor. Zaten kendimle ilgili de birkaç gündür böyle e, galiba kalp çakrası çalışması yapmam lazım, bilmiyorum ama hani böyle bir çarpıntı, böyle bir kalbimin sıkışması gibi durumlar da oluyor. Bir, bir enerjisel bir baskı hissediyorum kendi üzerimde e, ve bunu anlamlandıramıyorum. E, bir de böyle şeyler mesela zamanım gitti diyorum şu anda, yani üzüldüğüm tek şey zaman. Hani yine konuşurum, yine anlatırım, bununla ilgili bir problem yok ama zamanımın gitmesine şu an çok üzüldüm. Bu durumda sizinle paylaşmak istiyorum. Konunun başlığı şuydu. Sizi yakın zamanda bekleyen, sizi yani mutlu edebilecek haber ne? Sizi mutlu edebilecek gelişme ne? Konu başlığı bu. Yani bu video bununla ilgili bir video. Sizi mutlu edebilecek gelişmeler, haberler neler olabilir? Buna bakacaktık. Zaten yine seçtim kartlarımı öncesinde. O kartlarımı seçtiğim alan bile yok. Yani o videoyu bile şu anda bulamıyorum. Ve video çekerken de kendi telefonumu uçak moduna alıyorum. Çünkü birisi ararsa video kesilmesin diye. O video nasıl gitti ben anlamadım. Yani o kadar konuştum, video gitti. Neyse e, bu şekilde olması gerekiyormuş diyelim ve e, desteleri oluşmuş, oluşturmuştum sizin için. Sizi en yakın zamanda mutlu edebilecek gelişme, mutlu edebilecek haber nedir? Pembe kuş destesi, mor kuş destesi. Hatta şu an inşallah kaydediyordur diye umut ediyorum. Evet, pembe kuş destesi, mor kuş destesi. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Deste seçemeyenler iki farklı desteği de dinleyebilirler. Dediğim gibi bu, bu, bu videoda deste seçerken ki şeyim yok. Ee, Sizin için niyetimi aldım. Zamansız zamanı ve en yüce iyiliğiniz olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeyi niyetimi aldım. Her kart için bunları söyledim hatta. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Şöyle ikinci desteği kenara bir alalım. Bakalım hangi enerjiler gelecek. Pembe kuş destesini seçenler.
Bakalım hangi enerjiler gelecek? Size yakın zamanda mutlu edebilecek gelişmeler neler? Yeni başlangıçlar, girişimler, yüksek benlik, benliğiniz. Burada gördüğüm enerjilerde daha çok kariyer hayatınızla ilgili e, gerçekleşebilecek ya bir iş, güzel bir işiniz olacak, iş değişikliği yaşayacak olabilirsiniz. Ya yeni bir işe başlayacak olabilirsiniz. Yani hiç işi olmayan, çalışmayan insanlar varsa ya da kariyer hayatınızla ilgili güzel gelişmelerin gerçekleşebileceği bir olay var. Birisinin hamilelik haberini alabilirsiniz. Eğer ki evliyseniz ve çocuk sahibi olmak istiyorsanız bir hamilelik haberi, bir bebek haberi de sizi mutlu edebilir aynı zamanda. Ama bana kalırsa daha çok kendinizi yeniden var edebileceğiniz bir olay var. Kendinizi ortaya koyabileceğiniz, işte ben bunu başardım, ben bunu yaptım diyebileceğiniz ve e, ben hayallerime kavuştum, hayallerimi gerçekleştirdim diyebileceğiniz bir durum sizi mutlu edecek olabilir. Ama e, bir yere de davet edilebilirsiniz. Böyle herkesin davet edildiği, böyle e, çok da güzel şık bir yere gidecek olabilirsiniz. Çok istediğiniz bir yerde olabilir burası. Ya da böyle bir, bir davet. Yani ben şuraya çok gitmek istiyordum ya, o davete acaba gitsem mi gitmesem mi diye düşündüğünüz konularla ilgili e, güzel gelişmeler de sizi mutlu edebilir. Yeni başlangıçlar görüyorum. İlişki hayatınızla ilgili olabilir. Yeni bir döngü var. Çünkü kendi benliğinizi yeniden yaratabileceğiniz için, öz sevginize, öz değerinize, öz saygınıza gelebileceğiniz için ben kendinizi yeniden var ettiğiniz doğrultuda da güzellikleri hayatınıza çektiğiniz her şeyin sizi mutlu edebileceğini görüyorum. Ama çok güzel kariyer ve eğitim sürecinizle alakalı güzel gelişmeler sizi bulacak olabilir. Tılsım üçlüsü, değnek dokuzlusu, kupa ası, kupa kraliçesi, kılıç şövalyesi, kılıç kralı, kupa ikilisi, tılsım kahyası, kılıç üçlüsü ve kılıç dörtlüsü geldi. Şimdi burada daha çok küs olduğunuz birisiyle barışma ihtimaliniz çok fazlasıyla var. Çok emek verdiğiniz, pes etmediğiniz bir konuyla ilgili e, haberler gelebilir size. Yani mesela ben ilişkimde pes etmemiştim, vazgeçmemiştim, çok çabalamıştım ama karşı taraf çabalamamıştı dediğiniz ama artık karşı tarafın da çabalayacağı gelişmeler birincisi sizi mutlu edebilir. Barışmak üzere size mesajlar atabilir, barışmak isteği üzerine ya da yeni ilişkiler inşa edilebilir burada. Yani yeni birileriyle de tanışabilirsiniz. Bu durum da sizi mutlu edebilir. Küs olduğunuz bir arkadaşınızla barışabilirsiniz ya da sizinle barışmak için harekete geçebilir ve bu durum sizi mutlu edebilir. Şimdi ilişkisel olarak ayrı olduğunuz, belki de sizin güveninizi sarsan bir insan hayatınıza girip sizden vazgeçmediğini söyleyebilir. İletişimsel anlamda mesaj atabilir belki de size ve bu durum sizi mutlu edebilir. Çok kırılgan bir yapınız var. Güven problemlerinizle ilgili çalışmalar yapmanızı tavsiye ederim.
Çok bağırmış, sizi rencide etmiş, hakaret etmiş ya da çok şiddetli bir kavga yaşadığınız bir insanla da uzlaşabileceğiniz, orta yolu bulabileceğiniz ve kırgınlıklarınızı gidermek için güzel fırsatlar yakalayabileceğiniz gelişmeler de sizi mutlu edebilir olarak görüyorum. Davetlere katılabileceğiniz enerjiler çok çok yüksek. Birisi sizin sevdiğiniz bir tiyatro için, bir müzikal için e, ya da bir sinema olabilir. Burada aynı zamanda bir konser bileti olabilir. Sizin için e, size gelebilecek böyle küçük, sizi mutlu edebilecek bir e, bilet ya da bir davet, e, davetiye durumları da sizi mutlu edecek olabilir. Çok bunalımda görüyorum sizi. Yani böyle pijamalarıyla yataktan çıkmak istemeyen, hiçbir şey yapmak istemeyen bir enerjidesiniz. Fakat artık o yataktan çıkıp kendinize gelmeniz gerekiyor. Bakım bile yapmak istemiyorsunuz. Saçınızı bile belki taramak istemiyorsunuz ama kendinizle ilgili de aslında e, mücadele vermeniz gerekiyor ve mücadele verdikçe aslında mutluluğu hayatınıza çekebileceğiniz konular ve durumlar var. Şimdiye kadar çok fazlasıyla saçınızı süpürge ettiğinizi görüyorum. Uykusuz geceler geçirdiğinizi görüyorum. Ağladığınızı ve artık hani sanki içinizdeki o acı sizi ele geçirmiş gibi bir enerjiniz var. Fakat bu durum son bulacak. Artık güzelliklerin, iyiliklerin, sevginin, aşkın sizi mutlu edebileceği bir süreç aslında yaşanılabilir. Çok ağır enerjiler almıyorum. Yakın zamanda gerçekleşebilecek bir barışma, bir aşk, yani gümbür gümbür gelebilecek bir aşk var, sevgi var. Ya da bir aşkın gerçekliği, ya biz bir aşk yaşadık ama bu aşk gerçek miydi, değil miydi diye sorguladığınız bir durumun gerçekliğini hayatına size getirebileceği bir gelişme sizi mutlu edebilir olarak da görüyorum açıkçası. Hava etkili birisiyle barışma ihtimaliniz çok yüksek. Kova, ikizler, terazi enerjisinde birisiyle barışma, e, uzlaşma, orta yola varma ihtimaliniz çok yüksek. Kariyer hayatınızla ilgili şimdiye kadar olan verdiğiniz mücadelenin karşılığını alabileceğiniz enerjileri de alıyorum aynı zamanda burada sizinle alakalı. Ee, ve hani böyle artık güçlü, güçlendiğinizi hissedebileceğiniz bir durum. Yani ben artık güçlendim, ben artık kendimi şifalandırdım, kendimi iyileştirdim dediğiniz bir durum. Yani artık yüreğinizdeki o acıyı hissetmeyeceğiniz ve sürekli sürekli hani sanki böyle baharın gelmesiyle insanlar içinde böyle bir kelebekler uçuşur ya, böyle bir kendisini iyi hisseder. Sizin de o kıvama gelebileceğiniz enerjiler ve gelişmeler var. Yani burada ben daha çok aşk üzerine ve kariyer üzerine alıyorum bu durumları. Ve sosyal sosyalleşme, sürekli gezmek, sürekli böyle bir yerlere gitmek gibi gelişmeler sizi mutlu edecek olabilir. Devam edelim. Yeniden doğum, bütünlük, şu şekildeydi kartlar az önce. Ah, o videom gitmeyeydi. <laughs> İyiydi.
Stres, zihin, zihin stres. Çok kafasına takan ve çok tak- takıntılı bir enerjide olduğunuzu görüyorum. Pireyi deve yapabilecek enerjilere sahip olabilirsiniz. Bu stres enerjisinden çıkabileceğiniz, psikolojik anlamda da belki bir anksiyeteniz olabilir. Hani böyle bir panik ataklık gibi durumlar söz konusu olabilir ama artık bunu yenebileceğiniz bir süreciniz de var. Psikolojik anlamda aslında negatif enerjilerden sıyrılıp iyileşebileceğiniz gelişmeler de sizi mutlu edebilir. Birisinin sağlığını çok kafasına takıyorsanız sağlıksal anlamda da güzel haberler alıp buna mutlu olabileceğiniz, sevinebileceğiniz durumlar da var daha çok. Stresten uzaklaştığınız zaman aslında zihninizde birçok şeyin döndüğünü görüyorum. Çok fazla stres, strese girdiğiniz olaylar, konular ve durumlar var. Bunlarla ilgili de aslında bir şeyin son bulabileceği ve hayatınızdaki eksiklikleri, sizin neyi yarım bıraktıysa şimdiye kadar, ne eksik bıraktıysa sizin siz olmanız gerektiğine dair o bütünlüğü sağladığınız bir durum. Yani bu kariyer hayatınız olur, aşk hayatınız olur ya da ikisi birden geliyor sanki. Yani gelişmelerden çok aşk ve kariyer üzerinden dediğim gibi artık bir bütünlükle birlikte, yarım kalanı tamamlamakla birlikte ben sabrınızın karşılığını ve mükafatlandırılabileceği konuları alıyorum burada daha çok sizinle alakalı diyebilirim. Ya bu durumlar sizi daha çok mutlu edecek ya da ben bir şey inşa ettim ama bir, bir şey onu bozarsa, İşte ben diyelim ki bir kale inşa ettiniz ve bir dozer gelip onu yıkmasından korkuyorsunuz. Yani dış etkenin size kötü bir şey getirmesinden korktuğunuz, endişe duyduğunuz ne varsa artık onun sağlamlaştırılabileceğini, yani artık o stresten, kaygıdan, endişeden çıkabileceğiniz enerjiler var. Çok fazlasıyla panik ataklık yaratmayın kendi hayatınızda. Çok fazlasıyla strese girdiğiniz, evhamlandığınız, endişe duyduğunuz konularla ilgili meditatif çalışmalar yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü size çok çok daha iyi gelecek ve süreci daha da hızlandıracak olabilir. Şimdiye kadar mücadele verdiğiniz, pes etmeden, vazgeçmeden ilerlediğiniz ve tırnaklarınızla kazıdığınız emekleriniz neyse sabrettiğiniz güzel bir gelişmenin karşılığı da aslında sizi mutlu edebilecek olarak da karşıma geliyor. Kıskançlık insanın ruhunu çürütür. Hiç kıskanma demiyorum ama aşırı olandan özgürleşmelisin. Burada bence hiç kıskanmamanız gerekiyor. Ee, kıskançlık yaş- yara, ya, yani yaşamamanız, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, birini kıskanmamanız gerekiyor burada. Ve hani hani hiç kıskanma demiyorum diyor ya, bence hiç kıskançlık sağlamayın. Kendinizden emin olun her zaman, özgüveniniz her zaman sağlam olmalı burada. Yoksa negatif bir enerjidir kıskançlık duygusu, enerjisi bence ve bir negatiflik zaten insan içine yayıldığı zaman onun dozajını da insan çok bazen ayarlayamıyor. O yüzden bence hiç olmaması daha güzel, benim kendi fikrim. Ve e, burada kıskanılabileceğiniz konular var. Kariyer hayatınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili kıskanılabileceğiniz konular var ve belki kıskanılmak sizin birazcık hoşunuza gidebilir ve sizi mutlu edebilir. Kavuşmak an meselesi. Kesinlikle burada ayrı olduğunuz, birleşmek istediğiniz, gönlünüzdeki insanla ilişki yaşayabileceğiniz ve güzel bir birliktelik yaşayabileceğiniz gelişmenin sizi mutlu edebileceğini söyleyebilirim.
Yalnız kalıp dua etmeye ve dinlenmeye ihtiyacım var. Artık sizi yoran gelişmeler neyse, dua ettiğiniz konular neyse, sabrettiğiniz konular neyse. Son zamanlarda da karşıma benim e, Instagram'da kendi kişisel hesabımda e, Allah sabredenlerle beraberdir ayeti geliyor. Yani burada gerçekten sabır çalıştırdığınız ne varsa şükürler olsun Allah'ım bana sunduğun için deyip böyle e, minnettarlık enerjisiyle aslında kendi kalbinizde de bir huzur bulabileceğiniz bir gelişme de sizi mutlu edebilir. Onu sürekli arzuladığını kendi itiraf et diyor. Burada daha çok arzulandığınız, yani birisi tarafından beğenilmek, birisi tarafından tutkusal anlamda istenilmek ve onunla bütünleşmek de olabilir. Kolektif bir enerji, herkes kendini o yana alsın. Bu durum sizi mutlu edebilir aynı zamanda. Gururundan ötürü sustuğun ve içine attığın çok şey var ama artık e, bu gurur yapan kişi karşınıza çıkıp e, artık gururunu bitirip sizinle konuşabilir, sessizliğini bozabilir, konuşmak isteyebilir, iletişim alabilirsiniz. Yani çok konuşmayı, barışmayı ve aynı zamanda kavuşmayı beklediğiniz bir insanla ilgili iletişimsel konular sizi mutlu edebilir. Ve ben bir davet de görüyorum sizin için. Bir yere davet edilmek, orada bulunmak sizi çok mutlu edecek olarak görüyorum. Çok böyle hazırlanıp gidebileceğiniz enerjiler var. Özlendiğin kadar özleniyorsun. Çok özlendiğinizi duyabilirsiniz. Sizi çok özlediğini duyan ve belki de kavuşabileceğiniz, yani yüz yüze gelebileceğiniz, belki böyle bir yemeklere çıkabileceğiniz ya da bir kahve içebileceğiniz bir insanın sizi özlemesi de ve o anları tekrardan yaşamanız da sizi mutlu edebilecek gelişmeler arasında yer alıyor diyebilirim. Birinci desteği seçenler için gelen enerjiler daha çok bu şekilde, bu doğrultuda. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere. Evet, şimdi ikinci desteği tekrardan anlatalım. Bakalım. Tamam, sakin olalım. Merhaba ikinci desteği seçenler. Mor, mor kuş destemizi <laughs> seçenler. Bugün inşallah konuşacağım arkadaşlar. Mor kuş destemizi seçenler, tekrar ve tekrar kanalıma hoş geldiniz. Şu an kendime çok gülüyorum. Gerçekten.
Bakalım yakın zamanda sizi mutlu edebilecek gelişmeler neler? Güzelce bunlara bir bakalım. Keşif, ileri geri ve aile. Şimdi ben burada kendinizle ilgili keşfedebileceğiniz bir yeteneğinizle ilgili tanınabileceğiniz enerjileri alıyorum ve hayatınızdaki bir durağanlıktan çıkıp ve bunu daha çok aile ve hane konuları ile ilgili yaşayabileceğiniz güzel gelişmeler sizi mutlu edebilecek olarak geliyor. Aynı zamanda spiritüel çalışmalar, meditatif çalışmalar yapanlar için de, yani atalarınızı şifalandırmak istiyorsanız, atalarınızla ilgili bir blokaj yaşıyorsanız hayatınızda ve bunu şifalandırma yolunda gidiyorsanız, bununla ilgili güzel gelişmelerin, huzurun ve özgürleşmenin mutluluğunu yaşayacak da olabilirsiniz. Kardeşler, aile, bu insanların sizi e, belirli bir alanda tutması, kısıtlaması ile ilgili ileri geri giden, yani aslında aynı yerde saydığınız konularla ilgili artık adımlar atabildiğinizi ve hayatınızı ileri taşıyabileceğiniz gelişmelerle birlikte e, mutlu olabileceğiniz konular var. Ama öncelikle çok yoğun olarak kendinizi keşfedebileceğiniz, kendi içinizdeki bir cevheri keşfedebileceğiniz konularla ilgili daha çok ben e, güzel gelişmeler yaşayabileceğiniz enerjileri alıyorum. Sizi mutlu edebilecek enerji aslında kendinizi keşfetmek. Yani benim de bu yeteneğim vardı ve ben bu yeteneğimden dolayı hayat, yani bu yeteneğimle birlikte hayatımı çok güzel değiştirdim, değiştirebildim, kazançlar edebildim ya da belki de bir e, meslek edineceksiniz bu kendinizi keşfettiğiniz konuyla alakalı ve iyi kazançlar bulmak, almak sizi mutlu edecek de olabilir. Kupa dörtlüsü, değnek şövalyesi, kılıç altılısı, yıldız, büyücü. Kesinlikle burada kendinizle ilgili keşfedebileceğiniz bir yeteneği artık hayatınıza entegre ettiğinizde mutluluk alabileceğiniz enerjileri alıyorum. Tılsım ikilisi, kupa beşlisi, kupa üçlüsü, baş rahibe ve değnek altılısı. Aslında aklınızda tezahür ettiğiniz ve hayal ettiğiniz bir e, durum var. Hayallerinizi gerçekleştirmek için ilk adımı atabileceğiniz ve bunun başarılı sonuçlarını almanız sizi mutlu edecek olabilir. Çok fazlasıyla arkadaşlarınızla ilgili de hani böyle sizi bir anda arayabilirler. Hadi gel şuraya gidelim. Hadi gel iki günlük şurada tatil yapalım. Kafamızı dinleyelim. Şehirden birazcık uzaklaşalım diyebilirler. Kısa tatillerin de size iyi gelebileceği ve mutlu edebileceği enerjiler var. Böyle gelişmelerin olabileceğini görüyorum. Ee, taşınma süreci olabilir. Uzun süredir belki de hani e, taşınmak istiyorsunuz ya da yeni bir eve çıkmak istiyorsunuz ya da ailenizden özgürleşip kendi evinize çıkmak istediğiniz konular ve durumlar da gerçekleşebilir ve bu durum sizi mutlu edebilir. Borçlarınızla alakalı borç öde, ödenmeyen borçlar, geciken borçlar ya da e, Yani belki de hani ödeyemediğiniz, gücünüzün yetmediği borçlarla alakalı da güzel bir fırsat sizi bulabilir. E, kaçırdığınız bir fırsat sizi bulabilir ve bu fırsatı değerlendirerek borçlarınızdan özgürleşebileceğiniz enerjileri de görüyorum. Çevrenizdeki insanları çok dinlememeniz benim için size en güzel tavsiye olacaktır. Tarot'un size getirdiği mesajlar doğrultusunda. Çünkü siz çok hareketli ve yerinde duramayan bir enerjiye sahipsiniz. Hayallerinizin ucu bucağı yok ve bunları gerçekleştirmek için artık harekete geçebilmek, cesaret edebilmek artık sizi çok mutlu edecek. Belki de dediğim gibi yani bir taşınmayla hayatınızı değiştirip, güzelleştirip sizi mutlu edebilecek gelişmeler sağlanabilir. Ya da kendi evinize çıkmak, kendi düzeninizi kurmak sizi mutlu edecek olabilir. Tanınma görüyorum ben burada. Sosyal medya üzerinden tanınabileceğiniz, fenomen olabileceğiniz enerjiler var. Burada bir insanın sizden uzaklaşması, sizden ayrılması ya da arkadaş ortamlarınızla ilgili kimin dost kimin düşman olduğunu görmek aslında sizi mutlu edebilecek gelişmeler arasında. Çünkü bu enerjiyi yaşamasaydınız belki de fenomen olamayacaktınız. Bunun e, bilincine eriştiğinizde aslında korunduğunuzu bilmek de sizi mutlu edecek olabilir. Çok fazlasıyla e, göz önünde olabilmeyi görüyorum. Kendinizle ilgili bir değişiklik yapacak olabilirsiniz. Eskiden arkadaşlarınız sizinle konuşmazken, sizi göz ardı ederlerken şimdi sizin tanınmanızla birlikte size ulaşmak isteyecek de olabilirler. Hani sanki böyle bak, hani e, bakmadığın, beğenmediğin kıza dön de bir bak istedim gibi, ama bunu daha çok sosyal çevrenizde yaşayacaksınız. Yapamazsın dediniz, edemezsin dediniz ama ben bunu başarabildim dediğiniz ne varsa bu gelişmeyi sanki yaşayıp mutluluktan havalara uçabileceğiniz enerjiler var. Ee, daha çok az önce verdiğim bir örnek vardı. Yine vereceğim. Tuğçe Kandemir de aslında bir gecede ünlenebilen bir insan. Yani gece şarkıyı yazıyor, sevgilisinden ayrılıyor Benim Öyküm şarkısıyla. Bilmiyorum doğru bir örnek mi ama hani sonrasında ünleniyor bu kişi ve gayet de iyi şarkı söyleyerek ve aynı zamanda şarkılar yazarak kendinde belli bir meslek elde edin, ediniyor ve herkes tarafından beğeniliyor, dinleniliyor, bu şekilde ilerleniliyor. Sizde de böyle bir durum olabilir. Bir şey yazabilirsiniz. Bu illa şarkı sözü olmak zorunda değil. Ya da bilmiyorum, hani sanki arka planda bir şeyleri hayal ediyorsunuz zaten. Araştırmalar yapıyorsunuz. Hani sosyal medyadan nasıl para kazanılabilir? Ya da işte sosyal medyada nasıl ünlenilebilir? İşte YouTube kanalı açmak, Instagram'dan ünlenmek. İnşallah TikTok'ta olmazsınız. Çünkü çok TikTok mecrasını çok tez tasvip ettiğim bir ortam değil. O yüzden orada çok ünlenmenizi de istemem açıkçası. Ama iyiliğinize, güzelliğinize ne olacaksa olsun diyorum sizin için. Ee, Ama daha çok böyle sanki gel, yani elinizdeki bir yeteneği inşa edebilmek ve bunu gerçekleştirebilmenin de size getirdiği maddi gücün de sizi mutlu edebileceğini görüyorum. Çok fazlasıyla konuşulabileceğiniz enerjiler var. Göz bebeği olabileceğiniz enerjiler ve gelişmeler var olarak da karşıma geliyor. Pişmanlığını dile getirebilecek insanlar, yani böyle ben pişman oldum deyip sizinle haberleşmek isteyebilecek insanların e, sizinle iletişime geçmesi de sizi mutlu edebilir olarak görüyorum ikinci desteği seçenler için. Devam edelim. Romantizm seni büyülemek üzere etkileyici ve romantik anlar yaşamaya hazır ol diyor. Romantizmle, yani herkesin size iltifat edebileceği, herkesin peşinizden koşabileceği konular ve durumlar söz konusu olabilir. Ben romantikliği yani burada kolektif olarak, yani daha doğrusu bütün olarak kartlara baktığımda çok aşk aşk almıyorum açıkçası. Daha böyle toplum ve statü anlamında güzel gelişmelerin sizi mutlu edebileceğini, ailenizle ilgili problemleriniz varsa bunu çözüme kavuşturabileceğinizi, taşınma sorun, taşınma durumlarının güzel bir şekilde gerçekleşmesi sizi mutlu edebilecek olarak görüyorum. O yüzden hani böyle aşk aşk gelmiyor ama iltifat almak, herkes tarafından beğenilmenin sizi mutlu edebileceği gelişmeler söz konusu olabilir. Bir hayal kırıklığı var yüreğinin tam orta yerinde. Sizi üzen, kıran insanlarla ilgili ilahi adaletin gerçekleştiğini duyacak olabilirsiniz ve bu durum sizi mutlu edecek olabilir. Yaşadığın haksızlıklar veya başkalarına yaptığın hatalar seni korkutmasın, adalet sağlanıyor ama size sanki bir haksızlık edilmiş, zamanında göz ardı edilmişsiniz, zamanında böyle sizi çok fazlasıyla görmezden gelmişler sanki ve hem bunu ailenizle ilgili yaşamış olabilirsiniz hem arkadaşlarınızla ilgili yaşamış olabilirsiniz ama gördüğüm enerjilerde daha çok e, ilahi adaletin sağlanabileceği konuların sizi çok mutlu edebileceğini gösteriyor. Mutluluk sana doğru geliyor. Hazır ol ve kucakla. Zaten sizi ne mutlu edebilir dediğimde mutluluğun size gelebildiğini söylüyor zaten burada. Şükürler olsun diyelim ve ayrı düşmek bazen olması gerektiği içindir. Yani burada ayrıldığınız insandan iyi ki ayrıldım, işte sistem beni koruyor, evren beni koruyor deyip de böyle şükredebileceğiniz konuların da sizi mutlu edebileceği gelişmeler var. Yoksa onun hayatında kalsaydınız belki de şu anki tanınırlığı, yani yaşayacağınız o anki tanınırlığı, ünlenmeyi belki de yaşayamayacaktım diye de e, düşünüp e, bir mutlu olabilirsiniz. Yani iyi ki de olmuş deyip böyle, ama çok güzel bir dileğinizin gerçekleştirilebileceği ve bunun için gerekli koşulların, ortamların da sağlanabileceği enerjileri alıyorum. Her şeyin böyle dört dörtlük ilerleyebileceği ve başarıya, zafere doğru gidebileceğiniz, herkes tarafından takdir edilebileceğiniz bir e, gelişmenin sizi çok çok mutlu edebileceğini görüyorum ben burada.
Çiçeklenme, asi, yaratıcı, katılım ve tembellik. Hayatınızda e, üstlendiğiniz tüm sorumluluklarla ilgili sorumluluklar paylaşılabilir, bölüşülebilir. Özellikle e, eril enerjideki insanlar kendi e, sorumluluklarını yerine getirmeyip tembellik yaptığı ne konu varsa artık tembellik yapma sırası sanki birazcık sizde ama bunu çok sağlayabileceğiniz enerjileri görmüyorum. Yine bir takım oyuncusu gibi herkes gereken sorumlulukları, üstüne düşen sorumlulukları yerine getirdiğinde kendi hayatınızdaki bir düzeni, kendi hayatınızla ilgili artık yapmanız gerekenleri yapabileceğinizi görüyorum. Mesela ev, evdeki tüm sorumluluklar sizin üzerinizde ve dışarı çıkmaya vakit ayıramıyorsunuz ya da kendinizi besleyebilmek, kendi ruhunuza iyi gelebilecek konularda çalışmalar yapamıyorsunuz ve bir eksikliğiniz var ama artık üstüne düşen vazifeyi yerine getirebilecek insanlar çevrenizde çok fazla olacak ve kendinize çok vakit ayırabileceğiniz ve aslında bir nevi kısa bir tembellik yapabileceğiniz, tatil yapabileceğiniz gelişmelerin de sizi mutlu edebileceği enerjiler var. Burada baba, abi ya da evin e, erilleri diyeyim, hane hayatınızdaki erillerin de iş bulabileceği, belki işe, işe başlayabileceği ya da iyi kazançlar elde edebileceği konularda aslında sizi mutlu edecek olabilir. Kendi yaratıcılığınızla birlikte e, güzel iş ortaklıklarının da aslında e, yaşanılabileceği ve bu durumun da sizi mutlu edebileceği enerjileri alıyorum. İkinci desteği seçenler için ise gelen enerjiler daha çok bu şekilde. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.